Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sıklamen çiçeğimin birkaç gün önce sizlerle daha yaprakların altında minicik minicik tomurcuklarını paylaşmıştım. Bugün ise artık çiçeklerini tamamen açmaya başlayan bir sıklamen çiçeği var karşımızda. Yine içerisinde gördüğünüz gibi birçok tomurcuğumuz var arkadaşlar. Sıklamen çiçeği şöyle söyleyeyim, evin içerisinde değil balkonda duran bir çiçektir. Yani benimki öyle. Bu bir kış çiçeği olduğu için soğuk hava buna çok iyi geliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Kesinlikle soğuk e, havada durmalı. Mesela benim balkonum açık balkon. E, kışın soğukta, karda hep o balkonumda duruyor sevgili arkadaşlarım. E, suyu bir kış çiçeği olduğu için çok sevmez. Fakat ben yine de haftada e, iki kere su vermeye çalışıyorum sıklamen çiçeğime. Hiç açmayan sıklamen çiçekleriniz var ise ya da yaprakları kurumuş, solmuş e, ya da buruşmuş bir şekilde sıklamen çiçekleriniz var ise daha sağlıklı büyümesi için, e, daha gür yaprakları ve bol bol tomurcuk verip çiçek açması için sıklamen çiçeğinize şöyle bir avuç kuru çay verebilirsiniz. Dilerseniz çayın çöpünü, demini de verebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi e, hangisini vermek isterseniz, fakat mutlaka çay veriniz. Sıklamen çiçeğimin bu hale gelmesinin, e, bu şekilde bol bol tomurcuk verip çiçek açmasının sebebi bakım ve çaydır arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, begonya çiçeğimde e, yazın videolarımı izleyenler bilir, çok sağlıksız bir şekilde e, büyümeye başlamıştı ve sonrasında tüm yapraklarını döküp sadece saksının ortasında bir tane kuru dal kalmıştı sevgili arkadaşlar. E, ben yine onu e, yeşertmek için e, kökünden o kalan kuru dalı çıkarmadım. E, yeşereceğine inandım, öyle söyleyeyim. Ve gördüğünüz gibi artık son hali. E, yeni yeni tomurcuklarımız da geliyor. Açmış çiçeklerimiz de var arkadaşlar. Ee, yeni yapraklarımız da geliyor. Yani begonya çiçeğimiz artık kurtuldu. Sağlığına kavuştu diyebiliriz. Bunun için ne yapıyorum? Begonya çiçeğim de benim yaz kış balkonumda duruyor. Ee, begonya çiçeği diğer çiçeklere göre suyu biraz daha fazla sever. Haftada en az üç kere sulamasını yapıyorum arkadaşlar. Vitamin olarak da yine sıklamen çiçeğinize verdiğiniz çayı e, begonya çiçeğinize de verebilirsiniz. Hem kurumuş dalı bile canlandırıyor.